Hemşerilerimize Gölbaşımızın emin ellerde olduğunu söylemiştik. Bunun en güzel örneğini üç tane kardeşimiz örnek bir davranışla ispat etmişlerdir. Yolun kenarında buldukları ve içinde altın, nakit para, kredi kartı olan çantayı dokunmadan bu çantanın sahibini davet edip kendisine noksansız bir şekilde teslim etmiştir. Kardeşlerimizi teşekkürnameyle manevi olarak ödüllendirdik. Bunun yanı sıra da küçük bir hediyeyle örnek davranışlarından dolayı tebrik ettik. Ailemizin birer ferdi olan bu değerli çalışanlarımızı, evlatlarımızı kutluyorum.
Biz Gölbaşı Belediyesi temizlik işlerinde çalışıyoruz. Görevimizi yaparken, temizlik işinde çöp toplarken yolun kenarında çantayı bulduk. Sonra amirlerimiz, müdürlerimiz derken abiye çantasını teslim ettik.
Benim için güzel bir gün. Sokakta aracımın üzerinde çantamı e, unutmuştum. Tekrar geri dönüp baktığımda aradım taradım ama çantayı bulamadım. İçinde maddi değeri olan altın, ehliyetim, kimliğim, kredi kartlarım ve bir miktarda param vardı. İşin maddi boyutunu bir kenara bırakırsak bu insanları yetiştirenleri, bu insanlarla beraber çalışanları gerçekten yürekten tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum kendilerine, saygılar sunarım.